Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yepyeni bir bedava internet videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bugün arkadaşlar Turkcell'den nasıl haftalık 1 GB, daha doğrusu 2 haftalık 1 GB bedava interneti nasıl yaparsınız onu sizler için göstereceğim. Ama arkadaşlar videoya geçmeden önce son attığım videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Kampanya hala devam ediyor. Gördüğünüz gibi Turkcell haftalık 2 GB bedava internet kampanyası çıktı diye attım ben videoyu arkadaşlar. Hepinizin izlemesini tavsiye ediyorum. Yorumlarda arkadaşlar öncelikle şunu belirteyim. Videoyu sonuna kadar izlemezseniz yapamazsınız arkadaşlar. Sonra yorumlara yapamadım, olmuyor falan diye yazmayın arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin. Yine yapamazsanız ben size her türlü yardımcı olurum zaten arkadaşlar. Arkadaşlar 1 GB internetimizi göstermeden önce şurada toplulukta arkadaşlar ben anket yapmıştım. En çok hangi video isteniyor diye. Bu ankette 20 oyla bedava internet videosu seçmiştiniz. Ben de bu videoyu sizler için hazırladım arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki videolarımızda bu anketlere göre yapacağım. Yani bu anketlere katılırsanız sevinirim arkadaşlar. Hangi tür video istediğinizi yorumlarda veya bu anketlerde belirtirseniz hem sizin için hem de benim için daha kolay olur arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Nasıl yapacağız 1 GB interneti? Onu gösterelim size arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak mesajlara giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi bana gelen mesajı göstereyim size. Turkcell'den arkadaşlar mesajı da gösteriyorum size. Talebinizi aldık dedi arkadaşlar. Ben bir mesaj attım ve bana talebinizi aldık dedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2 hafta geçerli 1 GB internet içerikli 4.5G süper paketiniz tanımlanmıştır. Paketinizi sadece 4.5G özelliğini açıkken yapacağınız kullanımlarda geçerli olup tüm kullanımlarınızda bu paketten düşecektir diyor arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Çok basit, yani herkesin yapabileceği çok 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 basit bir şey bu arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi ben 22.00'a 4.5G hediye yazmışım gördüğünüz gibi. 4.5G hediye yazdıktan sonra gördüğünüz gibi anında 2 dakika sonra Turkcell'den bir mesaj geliyor size 1 GB hattınıza yüklenmiştir diye. Şimdi hemen göstereyim size. Yeni mesaj oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Alıcı kısmına 22.00 ve buraya 4.5G hediye. Bu arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bunu yazıyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Sonrasında 1 GB internetiniz hattınıza gelmiştir. Güle güle kullanın arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi akşamlar.